Kendinize bir yeni yıl hediyesi yapın ve Aralık iki bin yirmide Aralık iki bin yirmi bire girmeden bir, e, şifa sanatı eğitimi hediye edin. Hangisini öneriyorsunuz derseniz ben size kesinlikle Refik Korkmaz eğitimlerini öneririm. Çünkü Refik Korkmaz eğitimleri eğitimini aldıktan sonra hayatınızda size sıkıntı yaratan ne varsa her şeyi değiştirip dönüştürmeyi öğreniyorsunuz. Kendi kendinize, kimseden yardım almadan. İntim konular vardır. Başkasına anlatamazsınız. Çok özeldir. Bazen doktora gitmekten bile sıkılırsınız. Özeldir, çok fazla özeldir. Kendi kendinize iyileştirmeyi çok istersiniz. İşte Refik Korkmaz eğitimleri tam da böyle bir şifa sanatı. Sizi rahatsız eden psikolojik ve fiziksel rahatsızlıklarınız ya da hayatınızın yoluna gitmeyen herhangi bir alan. Her şeyi şifalandırabilirsiniz, iyileştirebilirsiniz. Olumluya değiştirip dönüştürebilirsiniz. Nasıl mı? Çok basit yöntemlerle. Refik Korkmaz eğitimlerini öğrenmek için herhangi bir ön bilgiye ya da özel bir yeteneğe ihtiyacınız yok. Bu eğitimleri herkes alabilir. Kesinlikle herkes alabilir. Her yaşta insan alabilir ve uygulayabilir. Eğitimleri aldıktan sonra eğitmen falan olmak istemiyorum. Ben sadece kendi kendime uygulamak istiyorum. Aileme uygulamak istiyorum. Yakın çevreme uygulamak istiyorum diyen arkadaşlar bunu da yapabilirsiniz. Fakat kesinlikle daha sağlıklı, daha mutlu, e, yaşama sevinci daha yüksek, e, bir şekilde yaşamak isterseniz Refik Korkmaz eğitimlerini kesinlikle almanızı öneriyoruz. Ne zaman mı? iki bin yirmi bire girmeden. Hemen şimdi Aralık ayı içerisinde ne duruyorsunuz? Bu eğitimleri benden almak isterseniz telefonla bilgi alabilir, kaydınızı yaptırabilirsiniz. Eğitim konusunda henüz emin değilim, biraz bilgi edinmek istiyorum derseniz bunun için de arayabilirsiniz. Telefonum sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Selamlar, sevgiler.